on sekiz Mart Çanakkale'mizin yıl dönümü. Orada şehit olan dedelerimize, geçmişlerimize Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Şefaatlarından bizi mahrum eylemesin. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninde inip her siperin, sönüyor göğsü üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara, vadilere sağanak, sağanak. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermi mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, alınır kal'amı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesisi ilahi o metin istikam.